Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Bu sohbetimizde ailede saadeti konuşacağız. Rabbil Alemin istifade etmeyi cümlemize nasip etsin inşallah. Ailede nasıl saadeti, sevgi ve muhabbeti tesis edebiliriz? Bu konuda da eğer bizler sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i rehber edinirsek, inşallah ailemiz huzur bulur, sevgiyi, muhabbeti tesis edebileceğiz. Dolayısıyla Hazreti Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurur: لَقَدْ كَانَ لَكُمْ ف۪ي رَسُولِ اللّٰهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ. Andolsun Allah'ın Resulünden size güzel örnekler vardır buyurur. Dolayısıyla bizler sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatından, yaşantılarından ve ailesine karşı nasıl davrandığını örnek edinmeliyiz. Sahabe-i kiramlardan Esvet radıyallahu anh Hazreti Ayşe radıyallahu anh'a annemize sorar. Ona der ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem evde hangi işleri yapar diye sorduğunda Hazreti Ayşe radıyallahu anh'a şöyle cevap verir: Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ailesinin işiyle ilgilenir ve ailesinin hizmetinde bulunur buyurur. Dolayısıyla Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yuvaların bozulmaması için, ailelerin parçalanmaması için tüm imkanlarını bize göstermiş. Kendisi ailesine yardım ederek ev işlerini yapar, kendi elbiselerini diker ve aynı şekilde ayakkabısını tamir eder. Hatta Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur: Bir insan ailesi için ne yaparsa azdır. Hatta ailesini savunurken ölen bir insan şehittir. Demek ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bu ifadesine göre de gerektiğinde insan ailesi için canını feda etmeli. Dolayısıyla ailede kadın erkeğin, erkek de kadının rakibi değil, birbirlerinin mütemmimidirler. Hatta bazı rivayetlerde karı koca arasındaki olan samimiyeti, birbirlerinden ayrılmamaların tarifi bir elmanın iki yarısı olarak tanımlanmıştır. Bir koca sabah erkenden işe gittiğinde iş hayatında bazı sıkıntıları görebilir. Arkadaşlar arasında bazı olumsuz davranışlarla karşılaşabilir. Fakat akşamleyin eve döndüğünde eğer hanımı güzel bir şekilde onu karşılarsa, hoş geldin, elindeki ceketini alıp askıya asarsa gün boyu görmüş olduğu sıkıntıların tamamını unutmuş olur. Ondan dolayı Mevlana Hazretleri şöyle der: Kadın erkeğin sabır egzersizidir buyurur. Ve Hazreti Mevlana şöyle devam eder. Bir evde kadın ışığını aydınlatırken bizi de aydınlatır. Evde onun nurani ışığı sönerse hepimiz de karanlıkta kalırız buyurur. Gerek Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hadisleri olsun ve gerekse Allah dostlarının sözleri olsun, kadınları methettiği gibi aynı şekilde kadınlara da bazı uyarıları mevcuttur. Onlardan birkaç tanesi şöyle: önemli bir neden olmaksızın kocasından ayrılmak isteyen bir kadına cennet kokusu haram olur buyurur. Ve aynı şekilde 30-40 yıl boyu beraber hayat sürdüren bir karı koca eğer hanımı ona dese ki ben bugüne kadar sende hiç hayır görmedim, sanki bana neler yaptın diye bu cümleyi sarf ettiği zaman bütün işlediği iyi amelleri kayıt defterinden silinmiş olur. Onun için kıymetli müminler, bizler de sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu hadislerinden ders alalım. Birbirimizi kırmayalım. Fani olan bu dünyada kısa olan ömrümüzü izdirabe çevirmeyelim ki ailemize muhabbet, sevgi ve saadet tesis etmiş olsun. Rabbül Alemin tüm mümin kardeşlerimizin aileleri arasına sevgi, muhabbeti, saygıyı tesis etmeyi nasip etsin inşallah. Amin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.